Hocam buyurun.
Ömer, uygunsan hemen gel konuşalım.
Bir şey mi buldunuz?
Evet evladım. Adam intihar etmemiş. Bir tane zorla yazdırmış bir yazı.
Tamam hocam tamam, hemen yarım saate geliyorum. Tamam.
Korkma ortak, benim.
Senin benim evimde ne işin var?
Ne yapayım, telefonlarıma çıkmıyorsun. Ben de gelip bir kahveni içeyim dedim. Gerçi kahveyi bulamadım ama.
Hemen bu evden defol yoksa polis çağıracağım.
Çağır. Ama Ömer'i çağır. O tatlı bir herif galiba, vazgeçemediğine göre.
Hemen defol git evimden. Hemen.
Sakin ol, çıkacağım. Ama önce konuşacağız.
Bırak beni Allah'ın belası, bırak beni.
Bak, bak şekerim, zaten bugünlerde sinirlerim tepemde. Sen de iyice sinirlerimi zıplatıyorsun. Seninle bir anlaşma yaptık. Anlaşmayı bozuyorsun. İnsan ortağından kaçar mı? İnsan ortağından kaçar mı?
Beni buna mecbur bırakıyorsun Elif. Ayrıca o polisle fink atman da hiç hoşuma gitmiyor.
Bir daha Nilüfer'in yanına yaklaşmayacaksın. Yoksa seni doğduğuna pişman ederim.
Bu oldu mu şimdi? Bu yaptığın oldu mu? Ben aileden biri olarak senin acını paylaşmaya çalışıyorum. Çok ayıp.
Ne saçmalıyorsun sen?
İşte bundan bahsediyorum. Ailemizi yakından tanıyalım belgeseli. Az sonra. İnsanın tepesi böyle bir anda atınca... Bak anasını bacısını bile tanımayabilir. İlk izlediğimde ben de şok oldum. Ne yapacağımı bilemedim. Böyle bir aileden olmak da zormuş.
Allah'ım nasıl olur? Nasıl olur?
Çok acı değil mi? Bal gibi de olmuş işte.
Çek o pis elini üstümden.
Ben aileden biri olarak sadece acını paylaşmaya çalışıyorum.
Bu düpedüz kaza. Aslı bunu isteyerek ve bilerek yapmamış. Bunu hangi polise, hangi savcıya götürürsen götür aynı şeyi söyleyecek. Beni bununla tehdit edemezsin.
Tehdit mi? Seni tehdit mi ediyorum? Ben burada aileden biri olarak bir aile dramına mani olmaya çalışıyorum. Şu düşündüğün şeye bak. Ayıp be.
Saçmalıklarını kes artık. Hemen evimden çık.
Ablanın kafa biraz gidip geliyormuş diye duydum.
Sana ne ablamdan? Sen Aslı hakkında ne biliyorsun?
Takipteyim. Hastanedeymiş, uyanmış. Sağlık durumu gayet iyi. Ama annesini ittiğini falan hatırlamıyor. Kafa bomboş.
Allah belanı versin.
Bak şimdi şöyle düşün. Annesi yüzünden bebeğini kaybetmiş. Büyük travma. Sonra o da o acıyla gitmiş annesini öldürmüş. Al sana bir travma daha. E kocası cezaevinde kendini asmış. Ettim sana üç. Ben olsam Aslı'nın yerinde artık yaşamanın bir anlamı yok. Atarım kendimi bir yerden. Ne dersin? Gidip ablana bu konuyla ilgili fikrini soralım mı?
Yapamazsın.
Var mısın iddiasına?
Ha dayı. İyi akşamlar.
Sana da oğlum.
Ya Elif Hanım telefonunu unutmuştu arabada. Bir zahmet verirsin.
Ya sen kendin versen, benim mesaim bitti. Geç kaldım, oğlum arabada bekliyor da. Alo, geldim geldim oğlum. Hadi bana eyvallah.
Roma bileti. Sakın uçağı kaçırayım deme. Senin en sevdiğim yönün bu. Çabuk ikna oluyorsun.
Nilüfer'in odası hangisi? Ondan bir hatıra almak istiyorum. Kokusunu özlüyorum.
Defol git evimden.
Kimse gönder çabuk.
Muzaffer abi. Sen çıkabilirsin.
Elif benim.
Ömer.
Eğer, eğer en ufak bir yanlış yaparsan o beynini dağıtırım.
Telefonunu arabada düşürmüşsün, onu getirdim.
Söyle gitsin. Kes sesini. Ben keseceğim nefesini. Gıkını çıkarma. Gıkını çıkarmayacaksın.
Elif. Elif benim Ömer.
Sus yoksa keseceğim nefesini.